Konuştukça tüm hızıyla başladı ve ilk konuğumuz Binnur Duman, ruhsal ve spiritüel danışman. Kırmızının tüm zarifliğiyle, şıklığıyla stüdyomuzda Binnur Hanım. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Güzel bir enerji, bu rengin enerjisini çok severim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, bolluk, bereket getirsin hayatımıza. Sağlık ve huzur getirsin inşallah.
İnşallah.
Renklerin enerjisi var zaten.
Var değil mi? Ben de inanıyorum.
Bizi ciddi anlamda etkiliyor. Renkler, duygular, düşünceler, yediğimiz, içtiğimiz besinler, her şey bizi o kadar çok etkiliyor ki ciddi anlamda beden bağışıklığımızdan tutun da ilişkilerimize varıncaya kadar, işlerimize ve başarımıza varıncaya kadar bizi etkileyen faktörler aslında.
Bugün yaşamda bizi olumsuz etkileyen faktörleri konuşacağız ve ilk olarak aslında olumsuzluklardan başlayıp sonra olumlulara doğru devam etsin sohbetimiz.
Evet. Aslında bütün olumsuzlukları olumluya çevirebiliyoruz.
Önce onları konuşalım, bir bitirelim.
Evet, yani dışarıdan bakıldığında bizi biz yapan o kadar çok faktör var ki, yani %50 genetik faktörler, %40 çabamız, %10 ise öğrendiklerimiz çevre, okul, aile, kültür. Ama duygu ve düşünce ve davranış bazında baktığımızda da %80 bilinçaltımız neredeyse.
Doğru.
Bilinçaltı kayıtlarımız, öğrenilmiş çaresizliklerimiz.
Genetik dediğiniz ne oluyor?
Anne, baba, atalardan gelen bir takım kadersel kayıtlar veya kodlar var aynı şekilde. Mesela kaşınızın, gözünüzün, ten renginizin, ırkınızın size geçtiği gibi bir takım hastalıkların da aynen bir takım hastalıkların genlerle geçtiği gibi sadece genetik hastalıklardan değil.
Evet. Ya, olumsuzluklarda geçiyor mu öyle? Ha, genetik hastalıkları söylüyorsun.
Bu kız çok halasına benziyor. Huyu aynı halası gibi.
Kız halayı olan dayıya diyorsun.
Aynen dayıya benziyor bu çocuk. İşte onun gibi afacan veya işte söz dinlemez. Bütün huylar da, İnanır mısınız, bahtsızlıklar, şanssızlıklar da baba veya atalarda varsa bir maddi sıkıntılar, kayıplar. Yaşamda çok şeyi biliyor olmanıza rağmen, doğruları biliyor olmanıza rağmen, çalışıp çabalamanıza rağmen aşamadığınız bazen bir takım tıkanıklıklar olabilir hayatınızda. Biz bunlara blokaj diyoruz. Tıkanıklık, bariyer, aşmamız gereken. Bunların altında yatan nedenler neler olabilir? Yani her zaman doğruları uygulamak bizi çözmeyebiliyor. Bütün bu genlerle gelen gen aktarımıyla demin de bahsettiğim gibi yani hastalıkların dışında birçok davranışsal özellikler. Düşünce bazında da baktığımızda korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, takıntılarımız, bize konan tabular, sınırlar, yüklenen kodlar, yüklenen korkular hep anne ve babamızdan öğrendiğimiz, hatta birkaç kuşak geriye gidiyoruz, onlardan gelen aktarımlar olabiliyor. Bütün bunlar ya bizi ilerletir, İyiyse, doğruysa ilerletir bu faktörler. Eğer olumsuzsa bizi geriletir. Olumsuzlukları olumluya çevirebiliyoruz. Bir takım çalışmalar, artık günümüzde dünya bu konuda gerçekten çok aydınlanmış ve farkında. Aydınlanma ve farkındalığın da çok geliştiği bir çağdayız.
Evet.
Özellikle 21 Aralık'tan bu yana bir çağ dönüşümü var neredeyse. Yani dünya boyut değiştiriyor. Geçirdiğimiz salgın hastalıklar bile, yaşadığımız bütün olumsuzluklar bile bizim aslında birazcık içimize dönüp Nereden gelip nereye gittiğimizi, yaşam amacımızı bulmamızı sağlama konusunda ya da kendimize gereken değeri ve özeni gösterme konusunda, ilişkilerimize, ruhumuza gereken özeni gösterme konusunda biraz daha bizi bilinçli yapmaya başladı aslında bu pandemi süreci.
Burada evet, burada Binnur Hanım aslında insan biyopsikososyal bir varlıktır.
Kesinlikle.
Burada bebek saf, tertemiz, melek gibi doğuyor ama gebelikteki sıkıntılar da bazen bebeğe yansıyor.
Doğru. O da etkiliyor.
Peki bebeklikten itibaren aslında çocukluk da önemli değil mi?
Aynen, çok haklısınız.
Burada sosyal, psikososyal dedik.
Evet, evet.
Ailenin etkileşimi, daha sonra okul, en başta herhalde aile bireylerinden geliyor.
Kesinlikle.
Nasıl olumsuzluklar bebeği saf o melek halindeki bebeği olumsuz yönde götürüyor?
Kesinlikle.
Nereden başlıyor bu?
Biliyor musunuz, sizin de bahsettiğiniz gibi anne karnında 4 ayken başlıyor bir takım annenin duygu düşünceleri, hissettiği kaygılar
Stresi.
Bu dinlediğimiz müzikler bile Binnur Hanım etkiliyor değil mi?
bebeğe direkt geçiyor.
Hani böyle klasik müzik dinleyin derler ya.
Kesinlikle müzikler, anne karnında dinlenen müzikten tutun da normal yaşamda dinlediğin sözlü müzikler, müziklerin titreşimi, müziklerin frekansı. Biraz sonra frekans konusunda onları çok detaylı anlatmak istiyorum aslında. Anne karnında annenin kaygıları, korkuları, endişeleri, o anne baba ortamındaki o mutlu sevgi ilişkisi bebeğe direkt geçiyor. Sonra 6 yaşına kadar ciddi anlamda o kayıtlar depo, alıyor ve kaydediyor, alıyor ve kaydediyor. Yaşam içinde %80 neredeyse bu öğrenilmiş kayıtlar o kişinin bugün kim olması gerektiği konusunda belirlenen şeyler. Bazen diyor ki danışanlarımız, ya ne yani benim annem babam bu konuda çok bilinçli değildi ve ben bu şanssızlıklara maruz kaldım diye hayatım böyle mi gitmek zorunda? Hayır, böyle gitmiyor. Bu bir kader değil. Yani annemizi babamızı ve bir takım şeyleri kader olarak biliyoruz. İlahi planda olan şeyler. Ancak düşünceler, davranışlar, korkular, kaygılar, hastalıklar, gen aktarımında geçen birçok şey meditatif çalışmalarda değiştirilebiliyor. Bugün günümüzde gerçekten ciddi anlamda bilinçaltı programlama çalışmaları var. Değiştirip dönüştürme. Bilinçaltı silinmez. Önce bunların bir temizlenmesi, bir çıkartılması gerekiyor.
Bu frekans olarak dediğiniz şeyleri mi yakalıyorsunuz, ayarlıyorsunuz?
Evet, beynin yayınladığı belli dalga boyları, frekanslar var.
Nasıl bir yol? Evet. Evet.
Şu an sizinle
Onları, o frekansları şema üzerinde gösterebilir miyiz?
tabii ki, tabii ki ama öncelikle o frekansı düzeltebilmek için bizim şu anda konuştuğumuz, farkında olduğumuz bilinçin yayınladığı bir dalga boyu var.
Daha açıklayıcı olur.
Beta dalga boyundayız.
Hı hı.
Ve burada bilinç açıktır. Oysa bilinçaltının kapıları nefesle beraber meditatif çalışmalarda alfada açılmaya başlar ve alfada frekanslar tamamen değişir. Kişi kendini huzurlu, pozitif hisseder. Bu anlamda bütün doğru kodlar, kayıtlar, kişinin hayatında ona iyi gelmeyen faktörler. Çünkü ön görüşmede bir takım bilgiler verir bize ama bazen onun bile farkında olmadığı, mesela hastalıklarını soruyoruz. O hastalıkların altında yatan bir takım nedenler çıkabiliyor. Mesela birçok sırtla ilgili rahatsızlıklar, tıbbi olmayan yani nedensiz ağrılar, gerçekten yaşamda sevgi eksiklikleri olabiliyor.
Bunları şemada anlatabilir miyiz? Geçsek de bizin önüne.
Şemamızda, burada şemada frekans var.
Sizi şöyle alalım.
Evet.
Şöyle olur.
Şimdi frekans nedir aslında tabii ki?
Şöyle alın. Karşı.
Önce frekans zaman içerisinde belli saniyede geçen dalga boyları, belli duygu ve düşüncelerin dalgaları vardır, titreşimleri vardır. Yani pozitif duygular özellikle, yani sevgi, şefkat, merhamet, kabul, neşe, bunlar yüksek titreşimde, yüksek dalga boyunda frekans yüksek olan duygulardır. Ve bizim gerçekten bilinç boyutumuz yükseldikçe çıkar. Mesela 200'ün altı, şurada mesela bakın 200'ün altında negatif duygu ve düşünceler, kibir, öfke, korku, kaygı, acı, apati, mesela duyarsız olmak, apati reaksiyon vermemek demektir.
Evet. Ne oluyor şema?
Yani aynen, kesinlikle kayıtsız kalmak, hiçbir reaksiyon yok.
Psikopatik kişilik aslında bu.
Suçluluk, utanç, bunlar negatif duygular ve ciddi anlamda 200'ün altındaki titreşimler bizim beden bağışıklığımızı düşürürler. Sizin yaşamınızda diğer insanları değiştirme şansımız yok. Sadece sizi değiştirebiliriz. Siz değişince bakış açınız da değişecektir.
Tabii canım, benim etrafımda, yani benim evladım, benim çalışanım, benim ekibim, yani ben herkese olumlu olunca değil mi?
Ve size göre değişiyor kesinlikle. Kesinlikle. Biraz önce konuştuk. Annenin duyguları çocuğa geçiyor. Evdeki herkese geçiyor. Öyle danışanlarım var ki kendileri bu çalışmayı alıyor. Diyor ki o akşam çocuğum çok iyi uyudu. Eşim de bana karşı değişti. Siz eşime bir şey yaptınız mı? Sen değiştiğin için alanın değişti. Yapılan araştırmalara göre dünyanın %80'i 200'ün altı. Yani öfke, kin, nefret, haset, olumsuz enerjiler, çatışmalar, kavgalar, zaten dünya boyut değiştiriyor dedik ya, yani o kadar kediye, köpeğe, doğaya, varoluşa olumsuz enerji yayılmaya başladı ki acaba bu yaşadıklarımız bunların bize geri dönümü olmasın? Bu işte salgın hastalıklar, pandemi süreci, kendi ektiklerimizin bize dönümü de olabilir, karma.
Zaten pandemide bu oran 80'i 95'i bulmuşuzdur herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle kaygı ve korkuların çok yoğun hakim olduğu bir süreç.
Çok var.
Ama ilginç bir araştırma daha var. Mesela 200'ün üzerine çıktıkça, bilinç boyutu arttıkça, mesela 400 Mhz frekansta olan bir kişinin yayınladığı o pozitif enerji, hani diyoruz ya alanımıza faydamız oluyor.
Yüksek tutmak istiyoruz.
Ya bu işte zihnin alfada kalması.
Birikti, birikti, birikti.
Alfa nedir? Yani zihin pozitif, rahat, sakin, içsel dengede ve huzurlu olmak. Huzurla beraber diğer duygular kendi kendine geliyor. Artık alanı bırakıyorsunuz. O ne demiş, bu ne demiş, bunlar, bu hesaplaşmalar bitiyor. Kendi içinde bütün cevaplar bizde. Nefes egzersizleri, anda kalmak.
Nefes egzersizi başta geliyor.
Zaten anda kalmak kalıcı olan bir durum oluyor bu çalışmalardan sonra. 2 günlük bahsettiğim.
Anda kalmak nasıl bir şey Binnur Hanım?
Anda kalmak, ne geçmiştesiniz ne gelecektesiniz.
Şu anı yaşıyorum.
Buradasınız. Biz şu anda yaşıyoruz. Yarının ne olacağı bu ana bağlı. Yarın şu anda kapalı, meçhul. Dün yaşandı ve bitti. Biz şu anda varız. Var olan zaman içerisindeki var olan duygu, durum, bunun farkında olmak. Birçok insan çok güzel bir deniz manzarasına bakarken bile ya geçmiştedir ya da yarınki bir takım şeylerini düşürür.
Evet.
İşte o yaşamı ıskalamaktır, anı kaçırmaktır.
O yaşamak değildir, yaş almaktır, yaşlanmaktır aslında yani.
Güzel yaşlanmak.
Fakat anın farkında olan, pozitif duygu ve düşüncelerde olan insanlar beden olarak mutludurlar. İlişkilerinde daha doyumludurlar. Sağlıklıdırlar. Hücrelere gider. Çünkü duygu ve düşünceler nöropeptitlerle, kimyasal moleküllerle hücrelerimize gidiyor. Hücreler, hücre hafızası diye bir şey var. Hücreler bunu alıyor ve algılıyor. Devamında bu bütün tek tek dolaşım, sindirim sistemi her şeyle ciddi anlamda bizi etkiliyor. Yani negatif mesela stres, korku, kaygı hem sindirim sistemini etkiliyor, o midedeki asitler.
Mideye vuruyor. Ben canım bir şey sıkılınca ilk önce mideme vurur.
Kesinlikle oksidasyon dediğimiz o asit üretimi duygular yaratıyor. Duygular bizi ciddi anlamda kendi savunma sistemimizi bozuyor ve bizim hastalıklara karşı immün sistemimizi, bağışıklığımızı, sadece bununla kalmıyor. İlişkilerimizi, işimizi, yaşam kalitemizi ve hızlı yaşlanmayı.
Hepsini bozuyor.
Hani bu pozitif şeyler anti-aging aynı zamanda yaşlanmayı geciktiriyor.
Tabii o da Aura nedir? Bir de onu da öğrenebilir miyiz? O da
Aura bizim duygu ve düşüncelerimizin alana, bizim koruyucu, nasıl hücreyi koruyan bir hücre zarı varsa bizi koruyan bir enerji alanı, bir enerji balonu vardır. Bizim hücre zarımız odur, auradır. Aura yani duru göre eğitim almışsanız görebilirsiniz. Kirlian fotoğraf makinelerinde bunlar da görünebiliyor, gözlemlenebiliyor. Fakat katman katmandır. Yani fiziksel bedenden ibaret değiliz. Biz fiziksel beden üzerinde enerji anatomisi dediğimiz döngülerden oluşuyoruz. Hani halk arasında çakra denen sistemler. Ama onun üzerinde duygusal bedenimiz var. Bütün duygusal açlıklarımız, o yeme istekleri, işte ilişki bağımlılıkları, birçok bağımlılıklar, burada eksiklikler varsa, duygusal anlamda eksiksek gelişir ve hayatımıza katarız biz bunları. Buradaki titreşim bozuksa zihinsel olarak da düşüncelerimizi bozuyor. Zihinsel bedenle kaplıyız. Arkasından ruhsal beden katman katman ve aynen dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya geçiş yapar.
Hepsi birbirini etkiliyor. Dışarıya.
Sizin enerjiniz iyiyse benim enerjimle yan yana geldiğimizde bu transferler olur. Yani hissedersiniz, kötü enerjili insanın düşük aurada olduğunu hissedersiniz.
Aurasını dersiniz.
Daha diplerdedir, daha depresiftir, daha gergindir, daha sinirlidir, daha agresiftir veya pozitif enerjili insanlar daha dengede, daha sakin, daha huzurludur. Veya işte bakışından, sözünden, sesinden, konuşmasından, yaşamından, işinden, ilişkisinden, sağlığından, ta başında söylediğimiz şeyler, zincirleme olarak birbirini etkileyen şeyler o aurada alınır. Aura temizlenebiliyor. Spiritüel hijyen diye bahsettiğimiz konu temizlenebiliyor. Ama bizim auradan önce zihnimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi iyileştirmemiz gerekiyor.
Aynen.
Bizi asıl yaşamda geri bırakan bunlar. Yani
Mesela Özlem Hanım'ın aurası güzel ama dış faktörler etkileyebiliyor. Freud da böyle bir tanımlama yapmış mesela süperego, ego, id. Bu id'i kontrol altına alabilmek için sizin dediğiniz gibi düşünceyi ön planda tutup pozitif düşünme ve tedavisi olması lazım.
evet.
Yoksa id dediğimiz alttaki alçaklık duyguların hepsi yavaş yavaş ön plana çıkıp bizim hayatımızı etkiliyor.
Evet. Kesinlikle ve buzdağının görünmeyen kısmı.
Özlem Hanım'ın aurası güzel ama çevresel faktörler bazen yoruyor seni.
Hemen bakınca görüyor musunuz?
Tabii.
Yoruluyorsun, bir tatile gidiyorsun, dinleniyorsun.
O çok işe yarıyor.
Hocamızın da dediği gibi ve
Enerjisini tazeliyor ve geliyor.
Çok iyi geliyor.
gerektiğinde uzman yardım almak gerek.
Ve o seni uzun süre tutabiliyor.
Tutar.
Ama
Yani bir iki ayı var o Binnur Hanım. Rahat.
onu tutmanın yol ve yöntemleri var. Onu sürekli dingin ve güçlü tutarsanız hiç kimsenin öfkeye karşı kesinlikle bozulmaz.
Bozmasına izin vermem değil mi?
Öfkeye karşı, gerginliğe karşı toleransınız son derece yüksek olur.
Peki bu zamanla mı oluyor?
Ben
Ben mesela çok kırılgan bir yapıya sahibim. Böyle küçücük bir şeyden etkileniyorum.
işte onun altında yatan neden kırılgan yapıya sahipsiniz? Bunun altında yatan faktörü bilinç altında çıkartıp dönüştürdüğümüzde bu size gerçekten duygusal anlamda güçlü hissettirir ve kabınızın genişlediği ve birçok şeyin artık eskisi gibi sizi olumsuz etkilemediğini, yaşamda başka şeylerin de olumlu değiştiğini görüp gözlemleyebiliyorsunuz. O kadar gerçekten farklı şeyler hissedebiliyorsunuz. Aslında mucizeyiz. Dışarıda bir mucize aramaya gerek yok. Mucize kendimiziz. Kendimizin bir mucize olduğunu farkına varsak, ne kadar değerli, ne kadar özel. Aslında her şey biziz. Biz her şeyiz ama bunun farkında değiliz.
Mucizevi bir doğuşumuz var zaten.
Kesinlikle, yani biz dışarıdan birilerinin gelip de hayatımızı değiştirmesini istiyoruz. Böyle biri gelmeyecek. Bu bir yanlış beklentidir. Burada da mesela olumsuz duyguların bedende hissedilen yerleri var bakın. Yani demin bahsettiğimiz o 200 Mhz titreşimin altındaki duygular, demin bahsettik endişe, işte depresyon, aşağılama, gurur, utanma, kıskanma ya da nötr olmak, hiç reaksiyonsuz olmak, üzüntü, ciddi anlamda bedende belli yerleri enerjisel olarak etkiliyor. Oradaki hormon bezini etkiliyor, hormonun salınımını etkiliyor, oradaki organları etkiliyor. Mesela ciddi anlamda hani üzüntü dönemi, şu üzüntü olan, mesela şu şekilde göstermek istiyorum. Derin incinmeler, özellikle kadınlarda meme kanserlerinin altında yatan nedenler.
Hep bunlar hastalığı çağırıyor değil mi sonra yaşadığımız duygular?
Aynen, sırt ağrıları. Ya nedense sırt ağrıları var. Ama kesinlikle sırt, sevgi eksikliği ya da bel ağrıları.
Strese bağlı.
Ya tıbbi müdahaleler için gidiyor, kontroller yaptırıyor. Belinde ne bir fıtık var ne bir şey var ama dinmeyen bir bel ağrısı var. Hani eskilerden gelen bir laf var ya, belimi bir türlü doğrultamadım. Maddi kaygılar olduğunu söylesem şaşar mısınız?
Binnur Hanım, bu konular çok derin
Bel ağrıları.
Evet gerçekten.
konular, çok güzel konular.
Kesinlikle.
Biz sizi
<laughs>
Ama bu kısa sürede bile çok teşekkür
tekrar görmek istiyoruz.
Aha,
ediyoruz.
Çok güzel bilgiler
ben teşekkür ederim.
Çok iyi geldi
Ne demek?
verdiniz.
dinlemek
Ben
Tekrar görmek
sizi.
teşekkür ederim.
istiyoruz sizi.
Tabii ki seve seve her zaman çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim.